Birlikte altmış tane brain rot yapacağız. Beyin çürümeleri yani. İlkini yapıyorum ve alın size.
Evet.
Cappuccino assassino.
Bakın Cappuccino Assassino yaptık.
Hmm, şimdi.
Hı, deme lütfen. Bak burada gizemli karakterler var. Şimdi ben hepsini biliyorum. Sen buradan bir tane seçeceksin. Mesela muz mu dedim. Ben sana şimpanzini bananı yapacağım.
Evet.
Bunu mu dedin? Yapacağım işte. Hadi seç bir tanesi. Dur. Hadi.
Hmm, buzdolabı.
Bu biliyorsun zaten.
Ben şimdi biliyorum. Çok.
Frutti Camelo. Al.
Frigo Camelo.
Bir tane daha seç lütfen. Please. Bunu mu?
Evet.
Emin misin?
Evet.
Peki hemen yapıyoruz. İşte bu balon.
Burbaloni luli loli.
Şimdi size en zorunu.
Aşağılardan seç biraz ya.
Şimdi en zorunu söylüyorum bu.
Aa, bu çok kolay. Hemen yapayım.
Evet doğru.
Eco cavallo virtuoso.
Şimdi
Arkadaşlar görüyor musunuz bilgisayarı?
görün. Bunu seçiyorum. Bunu seçiyorum. Zviyon. Zviyonino bomba bir.
Hmm, bunu mu?
Evet.
Svinimini mamami domuzcuk.
Svenino Bombondino.
Şimdi
Şimdi en zorunu söyleyeceğim. Yukarıya çık.
söyle bakalım.
En zoru. Um, hmm, onu da bilirsin işte.
Ee, herkes biliyor. Bombombini guzini deme.
Lan nasıl? Eğer bilmiyorum.
Bombombini gusuni.
Ben her şeyi bilirim. Hadi sıradakini seç. Bunu mu? Bu da çok kolay.
Zviyonino bomba.
Hmm.
Çok zor işte bu.
Hayır, bu hiç zor değil.
Zor işte.
Aa, dur. Buldum. Al.
Sacro cabro spaghetti mistico.
Wow.
Neyse arkadaşlar, bay bay. Part iki gelecek.